Sevgili dostlar merhaba. Sokağa çıkma kısıtlamasının yaşandığı şu günlerde insan belki de daha çok seyahat etmek, farklı noktaları, farklı yerleri, farklı coğrafyaları görmek daha çok istiyor. Ben de böyle bir günde haritalardan, dergilerden, kitaplardan, belgesellerden yolculuğa çıkıyorum. İnsan evde de olsa bu gezme tutkusunu içinde tutamıyor ve haritalar üzerinden, dergiler üzerinden de olsa farklı yolculuklara çıkabiliyor. Can Yücel'in babasına yazdığı şiirde dediği gibi, Atlas'tan bakardım nereye gitti, öyle öyle ezber ettim gurbeti. İşte ben de şimdi atlaslardan, dergilerden, haritalardan, belki de belgesellerden bakarak dünya coğrafyasını ezber ediyorum. Yine coğrafyacı kimliğimle harita harita bakarak dünyanın farklı gizemli coğrafyalarını keşfetmeye çalışıyorum. Evden yaptığım bu yolculukta epeydir merak ettiğim Kafiristan coğrafyasına gittim. Pakistan'ın kuzeyinde Hindikuş dağlarının sarp yamaçlarında duran derin bir vadi ve bu vadide yaşayan Büyük İskender'in torunları olduğuna inanılan Kalaşlar ve Kafiristan coğrafyası. Günümüzdeki ismi Nuristan. Afgan Kral Amir Abdurrahman on dokuzuncu yüzyılda burayı fethettiğinde o bölgedeki tapınakları yıktı, işgal vesaire gibi durumlardan dolayı insanlar da kaçtılar. Yani Pakistan'ın Çitral bölgesine yerleştiler. Aslında Afganlar tarafından kara kafir olarak bilinen Kalaş halkı bundan dolayı Kafiristan denilen bölgeye yerleşmek zorunda kaldı. üç bin beş yüz Kalaşlı bugün Pakistan'ın Çitral bölgesinde yaşıyorlar. Kalaş Deş adıyla bilinen ve Bumburate, Birir ve Rumbur isimleriyle üç vadiden oluşan bu coğrafya, Hindikuş dağlarındaki sarp, gizemli, derin vadilerde yaşamlarını sürdüren Kalaşlılara bir mesken olmuş, yurt olmuş durumda. Kalaş türkülerinde ve destanlarında ise Kalaşların Tibet ve Ladakh bölgesinden göç ettikleri anlatılıyor. Bazı antropologların da katıldığı görüşe göre göç ettikleri bu bölgenin adı Tisyam. Dinlerini değiştirme tehditleri aldıklarını ve bu yüzden bazı Kalaşların Müslüman olmak zorunda kaldıklarını belirten Kalaşlılar da var. Cennete gitme ve Müslüman erkeklerin Kalaş kadınları ile evlenmeleri de din değiştirmedeki önemli bir etken. Taliban ve IŞİD'den korkuyorlar. Sanırım gördükleri ve anladıkları Müslümanlık bizim temel kültürümüzde ve geleneklerimizde, göreneklerimizde olan gerçek İslam'ın özüyle bağdaşmadığı için bu noktada bazı kaygıları ve korkuları var. İyilik, adalet, temizlik, hoşgörü, yardımlaşma gibi değerlerle o bölgedeki Müslümanları belki de bağdaştıramadıkları için ne yazık ki Müslümanları çok da iyi tanımıyorlar. Kalaş dili yazılı olmadığı için gelenek ve görenekleriyle, çeşitli folklorik ögeleriyle dilden dile, nesilden nesile aktarılıyor. UNESCO'nun da aynı zamanda tehlike altındaki diller listesinde yer alıyor Kalaş dili. Bu noktada da bazı çalışmalar var ama tabii günümüzde o bölgeye ulaşım çok zor olduğu için, yani üç bin üç bin beş yüz nüfuslu bölgedeki insanlarla konuşmak, görüşmek de bazen riskli olabildiği için e, bu dil ile ilgili çalışmalar çok da ilerlemiş değil. Ölülerini tabutla toprağın üzerine bırakıyorlar. Ancak saygısız turistler neredeyse kemiklerle bile fotoğraf çekilecekleri için bu geleneklerinden vazgeçmiş durumdalar. Bazı mezarlıklarını e, koruma altına almışlar ve o bölgede yaşayan Müslümanlarla iyi diyalog geliştirebildikleri için biraz da onlardan görerek ölülerini artık toprağın altına gömmeye başlamışlar. Ama eşyalarını toprağın üzerine bırakma, belki de yanına bırakma gelenekleri hala devam ediyor. Yine üç gün süren neredeyse festival gibi ölü gömme adetleri var. Burada kendi yaptıkları bazı şarapları, cevizli ekmek gibi, keçi eti, inek eti gibi, keçi peyniri gibi neredeyse ziyafete varan e, sunumlar yapmak zorunda kalıyorlar. Gelenekleri böyle e, göstermiş kendilerine, böyle alışmışlar. E, tabii çok masraflı olduklarını belirtiyorlar bu durumun. Bundan da vazgeçmek istiyorlar ama yine de e, Kalaşlar arasında bu gelenek hala yaygın bir şekilde devam ediyor. Tabii keçi demişken Kalaşlar için doğa çok önemli. Doğada neredeyse suyun, taşın, dağın, o bölgede yaşayan ağaçların, canlıların, yetişen ağaçların, canlıların her birinin bir ruhu olduğuna inanıyorlar. Festivaller vadideki kutsallar için bir teşekkür şenliğine dönüşüyor neredeyse. Onlara şükran sunuyorlar. Şükranlarını belirtiyorlar. Burada tabii yine keçi kurbanları, inek etlerinin ziyafetleri, peynirler, özel cevizli ekmekler gibi birçok şey hazırlıyorlar. Kadınlar süsleniyorlar. Doğadaki mika, şist veya mika şiste dönüşmüş başkalaşım kayaçlarıyla birlikte yüzlerine silisyumun o parlaklığını veren bazı maddeler sürüyorlar. Yani bunun dışında keçi boynuzlarından ürettikleri bazı rimel türü e, makyaj malzemelerinin olduğunu öğrendim. Saçlarıyla, renkli gözleriyle uyumlu kıyafetlerini neredeyse topukları varana kadar uzun kıyafetlerle e, süslüyorlar. Aile dayanışmasına dayanan bir kültürleri var ve Müslümanlığı iyi yaşayan komşularıyla daha kolay anlaşabiliyorlar. Bazılarımızın hayal ettiği gibi böyle çok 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 fazla eşyaları yok. Ne bileyim e, telefonları, internetleri ya da elektrikleri, büyük marketleri, yani günümüzdeki dünyadan çok çok izole bir hayat ve belki de birçoğumuzun özlediği minimalist bir yaşamı zor da olsa sürdürüyorlar. Ama buradaki minimalistlik yokluktan ve dış dünyaya olan kapalılıktan gelen bir minimalistlik. Ben de buradan çalmayan, yalan söylemeyen, birbirleriyle iyi ilişkiler içerisinde olan bu Kalaş halkına sevgilerimi gönderiyorum. Umarım inandıkları tanrıları kendileriyle olur ve mutlulukları hiç bozulmaz.